Ben motor üstünde yaşıyorum ve hani büyük kaza benim işimin bir parçası.
Hı hı.
Ölürsem de üstünde gayet normal, işimi yaparken öleceğim. Yani
Altın Elbiseli Adam da bugün tek teker anlatacağız. Tek teker herkesin hayali olan hareket. Bunu bir koydum mu aa, akılları alırım usta yapacağız.
Ya benim abi böyle yüz yirmi beş ile beş bin kilometre tecrübem var. Medeniyet alacağım falan. Kafanıza geçer. Kapak olur. Bir yerinizden çıkarırlar makineyi.
Bu motor malzeme istiyor ön tarafta. Ve böyle bunu alıp haydi bakalım motora bineceğiz arkadaşlar aa, falan diye gidiyorsun.
Viraja bir giriyorsun abi. Böyle dizler yerde kık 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 kık. O böyle eriyen dizliğin sesi geliyor. Diyorsun ki ben artık MotoGP'de bile giderim ulan, ne biçim sürüyorum oğlum, uçuyorum artık falan. Sonra iniyorsun abi. Diyorsun ki ulan bütün bunlara neden olan şey ne? O motor. Sonra, sonra aşk başlıyor.
Beni liderinize götürün. Beni Kawasaki'nin liderine götürün. Size çok acayip bir motorun sırlarını vereceğim.
Kendinize iyi bakın. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere.